Sormak istiyorum. Oğlunuz adına Emeti Hanım'ın mağduriyetine yol açacak bir kredi çekimi söz konusu mu? Yani Türkiye standartına göre de yüksek bir eşin boşandığı eşinden de bir nafaka şeyi var, getirisi var. Ekonomik anlamda da o şartlarda Emeti Hanım ayaklarının üzerinde durabilecek bir kadın.
Evet.
Ama bu çekilen kredi tamamen bankaya borçlanmasına neden olmuş. Oğlunuzla ilgili bir giderdir bu.
Ya da...
Ama Emeti kendisi kullanmış, almış. Yani iki tane lüks ev tuttu.
Hı hı.
İki tane lüks ev tuttu. Gece siz görmüyorsunuz diye evden çıktı.
Hı hı.
Kendisi karşımda. Biz bunları canlı canlı yaşadık yani.
Annem konuşsana yavrum.
Dinle bir hayır öyle bir
Doğru mu?
Hayır konuş yavrum.
şey olmuyor. Gülüyorum yani şu an, çok özür dilerim yani.
Hayır konuş. Ne oldu altınların ne oldu?
Peki mikrofonu kapatmayın lütfen, kaldırın. Şimdi diyor ki her iki evden ayrılma sebebiniz Aysel Hanım doğal, hayır bir dakika Aysel Hanım mesela iki evi bu kadar kısa sürede, hani Mayıs'tan gelmiş olduğumuz Aralık
Onlar nerede? Hakkını aramak en doğal hakkın yavrum.
Mart'tan.
ayına kadar, tamam Mart'tan bu süreye kadar bu kadar evleri kolay terk etmeniz ya da evlerden çıkma sebeplerinizi sizin o evle, o evin içerisinde yaşanan, hayır deli o, estağfurullah kimse size böyle bir şey söylemez.
Denge bozukluğu, deli.
Bu sebeplerden dolayı çıktınız mı, boşalttınız mı evi, yoksa ekonomik sebepler mi?
Hayır, tabii ki bu sebepten dolayı boşaltmadım evimi. Tamamen Halil Kadir'in yani burada sıkıntı, sorunları var.
Ne gibi sorunları var?
Psikolojik diyeceğim artık, kusura bakmayın. Çünkü bir insan konuştuğu zaman dik durur, kafasını kaldırır, tek tek neyse söyler. Ama bakıyorum Halil Kadir gerçekten bazen olgun olduğu zaman öyle bir konuşuyor ki.
Hı hı.
Ha, hoşuma gidiyor. Aa diyorum, bunda diyorum mantık var.
Hı hı.
Okey. Bana gelince eli titriyor, ayağı titriyor.
Mantık yok.
Size farklı, ailesine farklı mı anlatıyor?
Bir pardon.
Ha, evet.
Evet. Sende mantık yok.
Yok.
Hayır hayır. Halil'de sana gelince mantık yok.
Ha, yok.
Sizin dibinizden ayrılmıyor.
Hı hı.
Ailenize de dönüp sizi mi kötülüyor?
Evet, <laughs> evet yani şu anki şu durumda.
Aysel Hanım, Cuma günü yayına bağlandığınızda oğlum iş yerinde dediniz ama telefonda Emeti ile yan yana çıktılar.
O da oradaydı. Şu anda iş yeri kentsel dönüşüme girmiş, yıkım halinde.
Hı hı.
Orayı boşaltmaya uğraşıyor şu anda.
Bu arada bir son dakika bilgisi de veriyorum. Kadir şu anda kanaldan ayrılmış.
Hı hı, evet. Ayrılacağını biliyordum zaten.
Seninle bir daha görüşmek istemediğini belirtmiş. Bu ekip arkadaşlarımın ilettiği bir bilgi.
Evet. Evet, tamam.
Yayına çıkmadan önce size söyledi mi? Hani Emeti sen ailenin yanına dön, biz seninle bir daha görüşmeyelim dedi mi?
Hayır, bunu söylemedi.
Bana söylemedi.
Ben kanaldan ayrılacağım dedi mi?
Hayır, buradayım dedi. Çıkışta görüşeceğiz dedi.
Hayır, ama şu anda kanaldan ayrılmış. Kadir şu anda kanaldan ayrıldı, bir daha görüşmek
Tamam.
Bunu zaten biliyordun yavrum.
istemediğini belirtmiş. Ekip arkadaşlarımın ilettiği bilgi bu.
Biliyordum. Evet, biliyordum.
Yani şu anda binadan çıkış yapmış.
Biliyordun zaten.
Tamam, okey.
Hı hı.
Biliyordum, bilmiyordum demiyorum. Benim sadece demek istediğim şey şuydu. Bu kadar buralara kadar gelmeye gerek yoktu. Çünkü benim gerçekten 2 tane çocuğum var ve okula gidiyor vesaire.
Ben Esra Hanım'ın sayesinde çözemezdim ki bunları.
Ay.
En son ne zaman gördünüz çocuklarınızı? Özel değilse.
Esra olmasa ben nasıl çözecektim Allah'ını seversen.
Ben en son Mart'ta zaten ben okula bırakıyorum.
Evet.
Hoşçakalın diyorum çocuklara. Ama hoşçakalın derken hani geleceğim 15 gün sonra, bir hafta sonra geri geleceğim size, işte oyuncak alacağım, şunu alacağım, bunu alacağım deyip de ayrılıyor bir anne.
Çözemezdim ki.
Ondan sonra buraya geliyorum. Havaalanından evet Halil Kadir alıyor beni.
Hı hı.
Onunla buluşuyoruz. Diyorum ki oteli ayarladın mı? Hani çünkü ben ona söylüyorum.
Hı hı.
Diyor, bakacağız diyor. Bir şey söylemiyor, böyle kalıyor yani. Ben de ona şaşkın şaşkın bakıyorum.
Hı hı.
Ben de İstanbul'u çok seven bir insanım.
Siz Manisa'da yaşıyordunuz normalde.
Tabii ki, tabii ki ben ama ben çok sık gelen bir insanım İstanbul'a.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü benim eğitimlerim, sınavlarım, bütün her şeyim burada yani İstanbul'da geçiyor.
Hı hı. Peki yani Mart ayında çocukları okula bırakıyorsunuz. Havalimanından İstanbul'a geliyorsunuz.
Alıyor. Halil Kadir alıyor.
Halil Kadir sizi havalimanından alıyor. Sonrasında aslında siz 15 gün sonra döneceğinizi düşünüyorsunuz.
Tabii ki.
Neden dönemiyorsunuz 15 gün sonra çocuklarınızın yanına?
<laughs> O <laughs> Ay. Bu nasıl söylenir bilmiyorum ama yani bunu ben de Halil Kadir'den öğrendim. Ateşle barut yan yana durmuyormuş. Anlayamadım. Ben bir anda sabah kalktım. Esra.
Peki.
Peki onu olması için ilaç verdi mi sana, uyuttu mu? Onları niye söylemiyorsun?
Halil'i nasıl tanıdınız sosyal medyadan?
Bilmiyorum dedin kendime. Bir çay verdi, çayın içerisinde ne olduğunu bilmedim.
Ay annem.
Ondan sonra kendimi kaybettim. Niye demiyorsun? Bana bunları anlatırken yasla feryatla söyledin.
Doğru mu? Bir dakika. Sana bir ilaç verdiğini söylüyorsun.
İlaç derken şöyle, ben dedim ki otel dedim, ayarladın mı dedim taksideyken. Bakacağız dedi. Ondan sonra tamam okey dedim, bakalım bakalım dedim.
Hı hı. Hı hı.
Geldim.
Hı hı.
Otele indik beraber. Baktım Halil Kadir gelmiyor. Dedim neden gelmiyorsun dedim. Ben ayarlayamadım dedi. Tamam gel dedim, ben ayarlayacağım sana dedim. Sonra iki tane ayrı oda tutalım dedim ben. O da herhalde eksiklendi mi ne oldu ben anlayamadım o anda.
Hı hı.
Hani taksiye parayı ben ver. Şimdi o elini cebine koyuyor, ben bir saniye diyorum.
Hı hı.
Ben atıldım zaten hep. O da durdu. Otele de geldik. O yine tekrar durdu. Oteli de ayarladık. Yedik. İşte dedim ki benim karnım aç. Çünkü bana dedi ki sabah aç gel buraya. Beraber kahvaltı yaparız. Tamam okey. Ben de gerçekten aç geldim.
Anladım.
Ben onu dinledim. Manisa'dan 2-3 saat <laughs> boyunca yollarda, uçakta aç geldim.
O buluşmaya kadar ne kadar süredir birbirinizi tanıyordunuz?
Şubat ayında biz tanıştık.
Sosyal medyadan mı?
Ha, ya Ocak sonu gibi falan mıydı?
Yüz yüze ilk görme mi o anlattığınız gün?
Hı hı.
Yüz yüze ilk görme evet, çünkü o beni görüntülü aradı.
Ya şimdi mesela hani siz biraz önce bir iddiada bulunuyorsunuz, kızınız işte bana ilaç verdi diyor ya, hani şimdi ilacın etkisi 24 saat, hadi bilemedin 48 saat, insan sonra aklı başına gelir, normal hayatına döner.
Ha geldi.
Yani Mart ayından beri oradan ayrıldıktan sonra çocukları göremeyecek kadar hayatına yön verip o kişiden ayrılmaması onun tamamen tercihidir.
Geldi.
Yani siz de kendinizi rahatlatın diye söylüyorum.
Aha, evet.
Anneniz sizi kolunuzdan tutup size hiçbir şey yaptıramaz ama sizinle konuşmak istiyor.
Tabii ki.
Yayın dışında da sormak istediği sorular var.
Tabii ki.
Size destek olmak istiyor. Bu konuda biz aile olarak kızımızın yanındayız diyor.
Tabii ki. Hı hı.
Annenize bu fırsatı verir misiniz?
Tabii ki ama şöyle şunu söyleyeceğim. Ben evet çocuklarım şu anda şurada olsa benim kafam yine eğik olur.
Hı hı.
Çünkü bunu Kadir de biliyor. Yani boşanmış olduğum Ramazan Bey, Kadir Bey, ben. Üçümüz biz bunu biliyoruz. Çünkü bizi Kadir, beni de, boşanmış olduğum eşim Ramazan Bey'i de saf sandı, cahil sandı. Parayı gördü, bankayı oraya buraya. Çünkü ben banka kullanmayı bilmem. Şifreleri falan hepsini şey yaptım.
Bu kişi madde satıyor mu Kadir?
Ne kadar mağduriyetiniz var?
Satıyor mu derseniz bilmiyorum, satıyordur herhalde. Çünkü içtiğini gördüğüm için.
Anladım. Peki. Aileyle, anneyle bir yan yana gelsinler, sonrasında tekrar kendisiyle görüşeceğiz. Sizi şimdilik uğurluyorum.
Tamam.
Tamam. Ve ekip arkadaşlarım gözetiminde olacaksınız. En azından dertleşme fırsatı da bulursunuz, tamam mı? Buyurun.